Merhabalar, Birmot Zincirlikuyu satış danışmanı Emel Kamar ben. Bu videoda sizlere 2021 model 500L Cross Plus 1.4 95 beygir benzinli manuel aracı tanıtıyor olacağım. Öncelikli olarak aracın ön tarafını incelediğimizde crossover görünümlü ön ızgara, gündüz ledleri, sis farı, 17 inç alaşımlı elmas kesim çelik jantlar, elektrikli ayna kapakları, mat gri kapı kolları. Aracın arka kısmına geldiğimiz zaman da led arka stoplar, park sensörü, geri görüş kamerası ve aracın bagaj hacmi 455 litredir. Aracın arka koltuklarını yatırdığınız zaman ise 1480 litre olarak geniş bir şekilde bu aracı kullanabilirsiniz. Aracın iç kısmını incelediğimizde 4 cam otomatik, elektrikli katlanır yan aynalar, Bluetooth, cruise kontrol, geri görüş kamera ekranı, otomatik klima ve panoramik cam tavan mevcuttur. Bu aracı görmek için sizleri Zincirlikuyu showroomlarına bekliyor olacağız.